Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün yeni açtığımız kendi kardeşimle beraber Kadidolar YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu bizim ilk videomuz. Call of Duty oynayacağız. Call of Duty oynayacağız. Bu arada kardeşimin kanalına abone <laughs> olmayı unutmayın. Berkay Ünal ve benim öbür kanalımın adı da Olcay Ünal. Orada iki tane Brawl Stars videom var ama orayı da ihmal etmeyeceğim. Oraya da videolar yüklemeye devam edeceğim. Orayı da beklemeye devam edin. Kardeşim bu arada çok güzel videolar yüklüyor kendi kanalına. Mıknatıslarla böyle bir şeyler yapıyor. Onun dışında oyun videoları çekiyor kendi kendine. Bizim büyümemiz için bizi desteklemeniz gerekiyor. Lütfen abone olmayı, bir de yorum bırakıp like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açarsanız biz paylaştıkça görebilirsiniz.
Ne alacaksın?
Hava kapalı bende şu an. O 70 saniye var.
Sen düzenbaz al. Ben hava alayım.
Ben düzenbaz oldum. Kapat. Şu hoparlörünü kapat.
Ben kapalı.
Benim açıktı.
Ben ama sürekli basacağım.
Havayı bana versene.
Tamam.
Ha?
Sen düzenbaz al.
Ya düzenbaz hiçbir işe yaramıyor.
İyi tamam, ben bir şey alıyorum. O zaman al sen. Ben gözcü aldım.
Hava tamam çıktı. Biz iki kişilik takım değil mi? Ha, evet.
Aldın mı?
Aldım.
Söyleyelim bunu şöyle değiştirelim. Başlat.
Başladı zaten. <laughs> Ben başlattım. Evet arkadaşlar, 5 saniye. 4, 3, 2, 1 ve 0.
Nereye atlayacağız?
Ha, countdown güzel. Bak şu an countdown'a yakın olabilir miyiz? Bir bakayım haritaya. Bir dakika.
Ben de oraya.
Countdown en sonunda değil. Karsız yerde galiba. Sağ tarafta olabilir. Aa, evet.
Sonunda sağ
En sağda sağ. Ama çok uzak olur ya.
Şöyle gidelim.
Şey ne?
Helikopter var orada. Sniper'ı atlayacağız.
Hayır, launch base'e değil de şu otobüs terminaline ne yazıyor? Bak işaretlediğim yere atlayalım. 3, 2, 1, atla.
Ben seni takipteyim.
Ha, tamam, çıkma benim takipten.
Tamam çık şimdi sola git. Sen şu soldaki binaya git. Ben şuraya iniyorum.
Ben şuraya ileriye gidiyorum.
Tamam. O kadar ileri gitme şimdi adamlar gelirse birbirimize yakın olalım.
Böyle.
Oh. Ha, çok silah kutusu oldum. Oo şey geldi çok kötü ya. Ben bunu hiç sevmem. Aa 3x'i niye almıyorum?
Yelek buldum.
Ne?
Yelek. Ya burada bir tane daha iki seviye yelek.
Ha. Tamam önemli değil, ben bunu alırım.
Bulamazsan al.
Sinir gazı al bak. Çok, ben bile sinir oluyorum. Ben de seviye 2 yelek buldum. Oo. Artık şu 9 milim yerine almam lazım. Of pompalı dolu her yer ya. Berkay.
Bende bir silah var daha. İkinciyi bulamadım.
Şimdi burası farklı bir bina mı? Yok aynı onlar.
İkinci silahım da pompalı.
Tamam, şuraya bir girelim. Yine base boş.
Ha, sınırın içindeyiz.
Ya, sınır bize gelmez pek denk ama gelmiş bu sefer. Oo ben şu silahı denemek istiyorum. Bu arada ben görmüyorum. Bu galiba yeni gelmiş. Sen şu silahı gördün mü Berkay?
Nasıl?
Şu hani şarjör altı olan. O Call of Duty'nin öbür oyunlarında vardı ama buraya yeni gelmiş.
Ha, evet gördüm. Şimdi geldi. Ben daha demin bıraktım.
Güzel mi?
Ben çok beğenmedim.
O iyi sıkıyor. Ha, seri sıkıyor.
Ben daha demin silah oyunda.
Aa 60 mermi. Ah.
Adam mı?
Flash attı. Ay. Kışkırdım. Gel al istersen topla. Ay. Oo bir sürü şey var adam. Gel gel.
Adam içeri girdi benim olduğum binaya. Beni görünce kaçtı.
Ah, oraya geleyim ben de şimdi. Ama şey 60 mermisi var. Bu kaç mermi? 556 266 tane var. Bir tane kesk var şu artık ama XPR 50 onu bulursam ondan alacağım. Bu biraz kötü ya.
Ben de bir tane kestim.
Dandik sniper bu.
Heh, bak bunu buldum bak. Oo, skinim de varmış. Mı? Yok, bu öbürüne skin varmış. Aa, bir tane daha var, gel. XPR 50. Gel al.
Tamam, geliyorum.
Bak işaret, beni işaretle sol sağ köşede. Sen buradan gel.
Ben işaretledim oraya gidiyorum.
Ha, ay burada değil. Bir sonraki binada, ben şu an öbür binadayım. Ya bazen takılıyor, eğer orada eğilmeye basarsanız geçersiniz o takılan pencerelerde.
Nerede?
Ha, şurada bak. Şuradaki binada kırık camda üst katı var.
Nerede?
Şu ilerideki. Üst katına çıkmadım. Arka taraftan çık istersen. Orası değil. Hadi yağmalayalım. Aa, hiçbir şey yok ya. İşe yarayacak.
Hı.
9 milim sen aldın. Ha.
İstiyorsan vereyim.
Yok, gerek yok.
Nerede kes? Bulamadım.
İleride gel gel götüreyim. Gel.
Adam geldi.
Gel. Gel. Bak sondaki bina şu.
Hı, tamam.
Adam.
Bir saniye indir.
Aa, 9 milim önüne aldım. Babam geliyor. Berkay. Babam geliyor.
Ben de düzgün silah yok ya. Bende var mı? Ne var?
Ben de işte o dediğim silah var. Bir de kesk var. Dediğim silah 60 mermilik. Biraz yavaş koşuluyor ama. M4 bulsam bir ihtimal değiştiririm. Ha, sağlık kutusu. Sana 9 milim vereyim mi? Lazım mı?
Bir bakayım silah kaç milyon. Bende ikisi de 7.62.
Ne?
İkisi de 7.62.
Aa, 7.62.
Ama 9 milim lazımsa sana verebilirim.
Yok, bende de lazım. Birimiz 9 milimlik bir silah alsın, ben bayağı topladım.
Bende de var böyle.
Allah Allah, sen topla ya. Ha, sağlık kutusu. Bunu ha, kutu, sağlık kutusu. Evet, doğru demişim.
Hiç adam inmemiş mi ya buraya?
Aa, şunda ne oluyor? Bunda genelde saçma şeyler oluyor. Ha, bomba oluyor. Ses bomba. Aa, roket. Roketi bırakalım. Roket nerede? Ha. 3 tane roket almışız, bıraktık. Başka. Ya 4x mi yoksa tam 4x kalsın. Nereden sıktı?
Bir tane adam
Heh, öldürdüm. Ah, artık hiçbir şeye ihtiyacım yok. Her şeyim var. Gel 100 tane daha dokuz.
Bakalım. 400.
Ha, helikopter buldum.
Berkay 400 tane şeyim var. 9 milim. Ben 9 milimlik bir silah alabilirim. Ben bu...
Helikopter buldum. Geliyorum ben.
Gel. Dur bir şu evi de alayım bir. Bu evi almışlar mı ya?
O evin önündeyim.
O ATV'nin olduğu yere in.
ATV'nin olduğu yere. Bomba Tamam.
Gel buraya in işte. Bak buraya buraya. Neredesin?
Üstünde.
Gel. Gel. İn. İn ben süreyim bu arada önümü görürüm bu arada. Hadi. Bin bin bin.
Tamam.
Nereye gidelim?
Adamlar buraya gidiyor.
Aa sıktılar. Nerede sıktılar? Aa birisi sıkıyor.
Ben sıkıyorum.
Ha?
Ben sıkıyorum adamı.
Ha. Nerede ki adam?
Lan gidiyor.
Gelsin. <laughs> Yanlışlıkla basınca kontrolden çıkıyor. Evet alana gidelim. Ya sen mi sıkıyorsun?
Hı hı.
Adam görüyor musun?
Bak görüyor musun?
Of.
Bu hareketler tutmuyor.
Ha, şu farmdaki sakın şu canavara gitmeyin. İsterseniz size bir gösterelim ama. Belki gösterelim mi?
Ben şuna mermi harcıyorum. Şuna şuna.
Ha, hiçbir şey çıkmıyor içinden yani. Şuraya inelim.
Yani çoğunlukla öyle oluyor.
Çoğunlukla değil, hep öyle oluyor yani.
Ama arada sırada iyi şeyler de çıkıyor.
Atla. Hadi gel, ben yanına gidiyorum canavar.
Yok ya benim az mermi var.
Gel ya bir gösteririm. Ay.
Göstereyim.
Şu uçan ev ne bu arada, bilen yorumlara yazabilir mi?
Nerede? Ne tarafta?
Şu sağ tam 130'da.
Tamam gel gidelim ona gidelim o zaman.
Ona mı gidelim? Tamam.
Gel ona gidelim.
Lan. Adam sıkıyor çatır çatır.
Evet ya, helikopter burada.
Nerede adam? Lan ben görmedim. Lan ben gidiyorum. Aa, adam.
Ben 4x'e ihtiyacım varsa biliyorum.
Can bas, can bas, can bas sen.
Var. Hemostatik var.
Ah dur. 150. Tamam hadi gel.
Bir hemostatik kalmış.
Kimde?
Bende.
8 tane var. Gel atayım istersen.
Bende de 8 tane var. Başka bir şey varsa atsana.
2 tane şey var. Adrenalin. Vereyim mi?
Tamam o zaman boş ver sana.
Al.
Gerek yok benim. Doldururum o zaman.
Hadi gidiyoruz, ben biliyorum.
Tamam. Ben M4 aldım o zaman.
Gel. Uçan ev 130'da mıydı?
Üst tarafta.
Nerede?
Bak şurada.
130'da. Tamam gördüm. Ağaç var, göremedim. Hadi. Gidin mi? Heh tamam.
Evet. Ha, bende 4x var.
Dur.
Veririm sana.
Bende de var.
Uçan eve çıkılıyor mu acaba?
Bir bakacağız. Bir de blok var dışarıda. Ha, sen mi sıktın yine? Ha, bir helikopter daha var.
Neredesin? Ne tarafta?
Bilmiyorum haritada.
Aa şeye düşmüş buraya. Yardım.
Boş ver.
Şuna bıraksana beni atlayayım üstüne.
Dur, burada bir yer var üstünde. Ha bak.
Bak şimdi ben oraya atlayayım.
Nereye atmış? Ha şuraya.
Aa gitti. Yer kesildi bende.
Evet bende de kesin. Aa, bir adam daha inmiş buraya.
Tamam ben atlıyorum.
Atla.
Of güzel helikopter var lan.
Tamam o sikini bırak bırak bırak.
Adam.
Gel geri adamı al. Oh. Aa, PRD'yi ben alayım mı?
Yok.
Salsana. Aa, ne oldu bana? Bir yere attı. Ha tamam.
Güzelmiş lan burası.
PRD'yi alayım mı? Gerek yok ya, tamam.
Aa burada.
Gel gel URL'yi al. Sen şu URL'yi al. Gel.
Yok bende M4 var. Bir de kesk var. Yeter bana.
Ben keski bırakıyorum.
Ben şu diğer helikopteri alalım.
PRD'yi aldım ya.
Bir daha buraya atlayalım lan. Güzel.
Savaş makinesi alacak mı? Gel arka taraflara da bakalım.
Ama burası almamışlar.
Oraları toplamamışlar ya. Aa, mermilerini almışlar ama silahlar.
Evet. Belki toplamamış.
Evet tam toplamamışlar. Pompalı susturucusu varmış.
Ben üstüne çıktım böyle.
Nasıl? Nereden?
Şey üstüne zıplamaya basınca çıkıyor. Kenara.
Zıpladım. Aa, seviye çelek.
Neredesin? Ben de seviyoruz.
Ama 120 tane. Of, 800 tane 556 var.
Arkana bak.
Kim?
Bak oraya.
Nerede? Aha.
Yalnız benim hala sinyal kesik. Acaba buraya çıkmak da mı?
Aa, aa, atladım yanlışlıkla aşağı atladım. Çabuk beni al, gel al. Gel.
Tamam dur. Daha helikopter alalım.
Helikopteri indir.
Aşağı atla.
Aha adam var burada. Adam var.
Bekle bende sinyal yok. Senin yerini göremiyorum.
Lan tam alttayım işte ya. Gel. Ben seni görüyorum. Benim sinyalim kesik değil.
Sınır gelmiş yalnız.
Gel işte. Gel gel gel.
Görebiliyor musun beni? Gider misin?
Neredesin sen?
İndim bir yere.
Neredesin?
Ha tamam gördüm.
Ha tamam. Haritada görüyorum. Adam.
Ha, tamam geldim.
Çok sürpriz bir baskın oldu.
Bas.
Gel. Ha.
Bilemedim.
İn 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 in. İn bir yere.
Çabuk gel.
Tamam in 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 in.
Çabuk çabuk koş.
Sen yer değiştir.
Çabuk gel boşuna sınır geldi.
Tamam. Ben bindim. Sen yer değiştir bas, ben hemen geçeceğim.
Bastım çabuk gel.
Adam var.
Gördüm ama nerede olduğunu göremedim. Ve sınıra neden çıktın dışarı?
Sonundan mı çık? <gasps> Hiç fark etmedim. Pardon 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 pardon.
Çabuk.
Arkadaşlar çok özür dilerim. Ben o şey yanlışlıkla yer değiştirmişim ben. O yüzden. Şu tepeye inelim ya. Bir de canı çok az helikopterin. Atlayalım be.
Kaç canı?
24.
Diğer helikopteri mi alacağım?
Gidip alalım mı?
Sınırın içinde içinde gel gidip alalım.
Ben adamlar.
Atla atla oraya gelince çok yükselelim biraz. Ama şu tepelerde arkadaşlar alçak yerlerde belli bir yere kadar yükseliyor. Tepelerde ise belli bir metre. Bak orada adam vardı. Tepeye bak. Aa bak. Zırhlı araç var. Atla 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 atla. Tamam. İyi. Tamam. Ben güneş panelinin olduğu yere atladım.
53 kalmış bunun canında.
Neyin? Aa buraya helikopter düşmüş lan. Ha bizden düştü. Aa Berkay burada silah duruyor. Şuna bir baksana.
Neredesin? Göremiyorum ki.
Bak bak şuna bak gel.
Ha tamam geliyorum.
Gel bak. Şuna bir baksana.
Aha gördüm ben. İşte silah kutusu var dedim ya.
Ne o? Çok değişik.
Evet.
Böyle değil normalde.
Aşağıdalar. Gel hadi gidelim.
Aa burada da AK var. Bakalım.
Gel gidelim.
Dur bir AK.
5 saniye sonra alan daralıyor.
Dur. Şu AK'yi alayım ben PRD yerine. İki ağır silah olmasın. Tek ağır silah olsun. Yani biraz PRD'yi bırakmak şey kötü bir şey ama ne yapacağız artık.
Diğerini bırak.
Hadi. Nereye gidiyoruz? Ben göremiyorum.
Ya sınırın içine gidelim hadi dışarıda kal.
Aa dışarıda mıyız? Ha tamam. Ben cam basmalıyım.
Yalnız o evin içindeyken sinyal kayboluyor.
Ben cam basmalıyım. Yer değiştiriyorum.
Çık.
Çıktım. Şu tepeye in. Tepe bir yere in.
Şuraya.
Ben göremiyorum ki. Sağ mı sol mu? Ha oraya git. Tam tepeye, tam tepeye, tam tepeye. Dur dur dur. Tamam tamam tam tepeye. Ben indireyim mi? Dur dur dur. Dur. Yavaş in. Aa bir şey vurdu bana. Hayır şunu.
Aa sınır geliyor. Ya inme inme inme. İn çabuk.
Çabuk gel.
Ben zaten içindeyim.
Lan nereye gidiyorsun?
Ya sınırın dışına gidiyorsun iyice.
Aa ben öleceğim arkadaşlar. Arkadaşlar öleceğim.
Çabuk.
Öldüm arkadaşlar. Ah be ben yere düştüm öldüm.
Tamam. Şey olamaz mısın?
Gel gel gel. Adam var yanımda. İşaret fişeği attı lan. Ne attı öyle havaya?
Tamam öl senin şeyini alayım.
Hadi gel.
Tamam.
Al beni işaretle.
Alamam.
Beni işaretlesene öldüğüm yere.
Dur. Sınır hala geliyor ya.
Sağında adam var burada.
Nerede?
Sağ tarafında sağ sağ. Sağ evin oradaydı. Evin oradaydı. Koşuyordu. Karşıya karşıya. Bak orada bir şey atmış oralara.
Aa gördüm.
Nerede? Ha sık sık. Tamam sprey atma yeter yeter.
Kaçtı ya.
Yeter. O drop'u alsana drop'u al.
Drop'ta çok eski oğlum. Tekim şimdi.
Zaten yanındaydın.
Ya, aa o drop boş olan ben yeni düşerim.
Bak.
Aa seni çağırmamış.
Helikopter.
Yok seni çağırdım.
Ya.
Sonra. Ben tam 18. Orayı işaretle. İşaretle orayı. Haritaya gir.
Çabuk gel.
Tamam dur geliyorum. 8 saniye sonra uçak kalkacak. Sakın ölme. Sakın ölme.
Biri sıkarsa ha, canım.
1-0 geliyorum.
Gel buraya gel. Burada 3 adam ölmüş. Ha, sınırın dışında kaldı yalnız burası.
Nerede?
Çabuk gel.
Neredesin sen? Aa, kendisi attı uçak beni.
Sınır dışında kaldı.
Dur.
Çabuk git oraya.
Oraya mı gideyim?
Çabuk git bence.
Sana geldim ben.
İyi tamam o zaman gel başka bir yerden buluruz sana silah.
Tamam dur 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 dur. Dur, iniyorum. İndim.
Gitme oraya gitme.
Gittim gittim.
O zaman çabuk gel. Ya canın çok az ya, gitme.
Öleceğim öleceğim öleceğim. Öldüm.
Seni kurtarmaya geliyorum.
Yine gel gel. Ya çok kötü bir oyun oldu. Keşke gitmeseydim.
Evet.
Ama bir sürü şeyim var lan. Aa, bunlar gereksizmiş aslında.
Çok uzağa gitmişsin.
Öldüm öldüm. Boş ver. Tamam ben seni izliyorum. Aa, alan dışında falan.
Ya ben de nasıl oldu ya?
İyi.
Ben nasıl oldu?
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Abone olun.
Devamını istiyorsanız like atıp abone olun.
Like atıp abone olun. Evet. Bu arada bizi takip etmeyi unutmayın. Instagram orijinal 50, orijinal 53. Berkay seninki neydi?
Tamam.
Aa, tamam, onu takip etmeseniz de olur. <laughs>
Bir dahaki videoda söylersin.
Evet. Bu arada görüşürüz. Bay bay.